Saklambaç günü. Bir varmış bir yokmuş. Bir tane köy varmış. Bu köyde bir saklambaç turnuvası varmış. Turnuvadaki çocukların isimleri Mert, Gül, Kelebek ve Şimşek'miş. Kelebek duvarda şöyle sayıyordu. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on diye bağırarak sayıyor. Gül ağacın arkasına saklanırken Şimşek ise evin arkasına saklanmıştı. Ama bir sorun vardı. Kelebek Mert'i hiçbir yerde bulamadı ve arkadaşlarına şöyle seslendi. Oyun durdu, tekrar ediyorum oyun durdu diye bağırdı. Gül kelebek'e şöyle dedi. Ne oldu kelebek? <clears throat> Kelebek, Mert'i hiçbir yerde bulamıyorum dedi. Gül de şaşırarak nasıl yani dedi. Kelebek, ben ikinizi bulduğumda Mert'i bulamadım dedi. Aslında korkulacak bir şey yoktu. Mert sadece üşüdüğü için montunu almaya gitmiş o kadar. Kelebek, Gül, Kelebek ve Gül Mert'i görünce neredeydin Mert? Seni çok merak et, ettik Mert. Ettik. Mert, çok üşüdüğüm için eve gidip montumu aldım o kadar. Kelebek, tamam ama bir daha haber vermeden gitme. Mert, özür dilerim dedi. Kelebek, sorun değil dedi ve oyunlarına devam ettiler.